Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Size açıklamam gereken bir şeyler var. Bu benim yeni kanalım. Bundan sonra da bu videoların hepsini burada atmak zorundayım. Belli başlı sebeplerden ötürü ben videolarımı, kanalımı silmek zorunda kaldım. Olsun. Daha yolun başındayız. Umarım izlersiniz, umarım abone olursunuz, like olursunuz bu kanalda. Açıklamaya söz yok. Neyse, diyecek bir söz bulamıyorum ki. Neyse, baştan başlayalım ya. Yani şeyi, değil mi arkadaşlar? Bazen hatalar başa dönülerek ve yorumlarda istediğiniz oyunu yazabilirsiniz. <laughs> Ücretli olmadığı sürece. Çünkü oyun sektörü bir patladı diyebilirim. Ondan sonra ne diyeyim? Yani istediğiniz, oynayabileceğim, alabileceğim her oyunu elimden gelenince oynamaya çalışacağım. Sizleri eğlendirmeye çalışacağım arkadaşlar. Dost meclisi, arkadaş ortamı, ne derseniz deyin. Nasıl bir yol be bu? 3, 4. Gelir mi buradan 8 tane? Gelmez ki. Çünkü o da elmas set.
Düzgün temizle lan.
Yapıyoruz ya.
Al işte. Beni bekliyormuş ya. Cringe ya.
Neyse. Biraz garantici oynayalım bu sefer. Evet, bu sefer. Bu oyunda ölmedikten sonra yatak önemli değil arkadaşlar. Mesela oradan yeşil gördüğünü gördüm ya. Kendi çıkışımı arıyorum şu anda. Çünkü o çıkışla beraber hemen base'imize gideceğiz. Ya da yan base'e, fark etmez. Yatak onların olsun. Ölmedikten sonra, değil mi? Ne? Ama böyle nasıl gençler? Güzel mi? Değil mi? Çok güzel ya. Yatak bile parlıyor.
Bir videodayım. Adam geliyor kanka. İyi kırılsın yani, bana ne. Yapacak bir şey yok yani buna. Bir salmadın yeşil. Hadi lan bir tane altına. Buna niye bıraktın? Git. Kılıca bas şimdi diyor. Git ortaya diyor. Ortaya elmas topla diyor. Zümrüt de topla. Aa, olmadı bu. Turkuaz olmadı bu. Gamamem ki gel buraya. Yeşil.
Ulan bir görsem seni. Bugünlük yeter. Daha çok işim var. Kusura bakmayın. Böyle videolar atacağım. Desteklemeyi unutmayın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi 2025 yılları dilerim. Bay bay.